Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersteki ilk sorumuz şöyle. Yukarıdaki dikdörtgenler prizmaların ayrıt uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Prizmaların hiçbir yüzeyi kare değildir. Bu prizmaların birleştirilmesiyle aşağıdaki dikdörtgenler prizması elde edilmiştir. Bazı yüzeylerin alanları üzerine yazılmıştır. Buna göre A en az kaçtır? Klasik bir, artık klasikleşen EBOB EKOK sorusu arkadaşlar. Şimdi yani burada e, yani bak bakacağız. Burada işte efendim dört ile on altı ile yirmi dördün en büyük ortak böleni dört. O zaman burası dört olacak arkadaşlar. dört olacak. Ama hiçbir şey kare değildir diyor. Değil mi? O zaman mecburen kare değilse kare değilse o zaman dört dört olmaması için kare yapamayız. Demek ki en büyük ortak bölende ee, en büyük ortak bölende bunu almamız mümkün değil. O zaman başka ne alabiliriz? Mesela on altı, sekiz alsak burayı. Burayı sekiz alsak, burayı üç alsak. Veya e, başka ne yapabiliriz? Dediğimiz gibi burada kare alamayız maalesef. En büyük ortak bölen kullanamıyoruz. O zaman burayı mecburen atıyorum sekiz alacağız. Başka ortak bölen yok çünkü. O halde burası iki. Tamam mıyız? Burası sekiz ise burası üç. Burası iki ise şöyle arkadaşlar, bu yazım programdan kaynaklanıyor. E-kitap uygulamasından. Ee, burası iki. O zaman burası on iki olacaktır. E, burası üç. üç kere on iki otuz altı. Ama burada büyük bir ihtimal inanılmaz bir hata yapılma ihtimali var. Çok yüksek. O da şu. Yani e, kare olmadığının gözden kaçırılması. Kare olmadığının gözden kaçırılması. Hiçbir kare değildir diyor. Eğer biz orada dört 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 aldığımız zaman mesela burada ne oluyor? altı oluyor galiba. Burada ama yani o şey e, buradan onu gözden kaçırmış oluyoruz. Ona dikkat edeceğiz. Tamam. Evet. Yani bu da artık yine bu tarz soruluyor ama bu herhalde o sorulan soruların en basiti olmuş. Hatta aşırı basiti olmuş. Şekildeki dairenin içine yazılan sayılar dairenin bağlı olduğu karelerde bulunan sayıların en büyük ortak bölenine eşittir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani saniyelik bir soru. Yani artık bence herhalde soru bile denmez. Çünkü çok çok basit sorulmuş. Yani bakın arkadaşlar, kırk sekiz yirmi dördün iki katı, o zaman bu T yirmi dört. Yani çünkü bir sayı diğerinin iki katı oluyorsa en büyük ortak böleni ya da daha doğrusu illaki iki katı olmasına gerek yok. Katıysa en büyük ortak bölen küçük olan sayı, en büyük en küçük ortak kat büyük olan sayı. Bu kadar basit. E şimdi yetmiş iki de otuz altının e, en katı, o zaman en büyük ortak bölen otuz altı. Doğru mu? yirmi dört otuz altı en büyük ortak bölen on iki.
Doğru mu? Çünkü iki kere on iki yirmi dört, üç kere on iki otuz altı. kırk sekiz, yetmiş iki. Ee, kırk sekiz yirmi dördün iki katı, yetmiş iki yirmi dördün üç katı. O zaman yirmi dört. Hangisi eşit? T Z. Ya hocam biz bunu artık ya nasıl göreceğiz sınavda yani? Ama artık arkadaşlar burada belli bir noktadan sonra sayılar verildiğinde üç aşağı beş yukarı o kuralı yapmadan, yani yirmi dört ile otuz altı yan yana yazıp EBOB EKOK onları geçmemiz lazım. Çünkü neden biz artık yedi, yedinci sınıf okumuşuz, sekizi okumuşuz ve sürekli soru çözmüşüz. Artık belli bir noktadan sonra tahmin ediyor insan. Oturuyor. Zaten hani dediğim gibi sayılar çok basit verilmiş. kırk sekiz yirmi dördün iki katı, yetmiş iki otuz altının iki katı. O yüzden en büyük ortak bölenler otomatik çıkıyor. Burada da tahmin etmek çok zor değil yani. Gerçekten basit bir soru yani. Tabi hocam şimdi bu sayılar farklı verilseydi ne olurdu? O zaman zor olabilirdi, evet. Göremediğimiz büyük sayılar verilseydi zor olabilirdi ama sayılardan dolayı çok aşırı kolay bir soru olmuş. Ama yirmi sorunun yirmisi de çok zor olacak diye bir kaydı yok. Zaten daha önceki çıkmış soruları da çözdük. Ee, yani kolay sorular da var yani. Evet. Evet, bu, bu dersteki sorumuz bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.